Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben bugün de yavrumuzu serumlara arkadaşlar antibiyotik iğnelerine getirdim. Dün bize destek olacaktı. Ece kızımız vardı. Dün desteği onun yetişemedi arkadaşlar. 6500 TL kızımız bize destekte bulundu. İki gün boyunca da onunla da onun desteğiyle serumlarımızı, antibiyotik iğnelerimizi karşılayacağız. Ve 2 günlük bir de tavuğumuzu karşılayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu yavrumuzun ağzında salya tümörü var. Tümörü ağzına sığmıyor. Sakarya'dan Ankara'ya götürülecek 11.000 TL taksi bakiyemiz. O 20.000 TL de tümör ameliyatımız var. Ameliyata kadar arkadaşlar bu yavrumuzu serumlar, iğnelerle hayatta tutmamız gerekiyor. Ne olur arkadaşlar, 2 haftadır hiç seruma iğneye dahi getiremedim. Bir gün getir, 5 gün getireme, yine 2 gün getir, bir hafta getireme. Bu yavrumuz bitti, tükendi arkadaşlar. Tümörü ağzına sığmıyor. Ne olur eğer tedavilere devam edip hayatta tutamazsak arkadaşlar, hocamız ameliyata alamayacağını söylüyor. Daha anestezide masada kalır diyor. Allah aşkına yüzlerce canla bir çare kaldım arkadaşlar. Besleme bölgemizde daha akciğerleri bitmiş olan, parazit saran, boğazına kadar parazite dolanan canlar var. İğnelerle hayatta tutmaya çalıştığım. Bir yanda siyah kedimiz var arkadaşlar. Yine besleme bölgemde bulduğum tümör boğaz kısmında leş haline gelen, onu da tavuklar yuturup hayatta tutmaya çalışıyorum ve ilaçlarla hayatta tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. 4 canımız ameliyat olmayı bekliyor. Diğer canları paylaşamaz oldum Allah aşkına, ne olur. Hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın. Sizler olmazsanız ben başaramam arkadaşlar. Tüm adımlarımızı, her şeyimizi veterinerlerimize kadar paylaşıyoruz. Şu canla bir çare kaldım ne olur. 2 senedir yaşamak için kirloş çaba veriyor Allah aşkına. Allah aşkına elinden tutun ne olur arkadaşlar. Serumlara, iğnelere de gelmeye devam edemezsek bu yavrumuzu ameliyatını mı feryat edeyim, tedavisini mi feryat edeyim, kaybedeceğiz. Çaresizlikle kirloşumuzu da kaybedeceğiz arkadaşlar. Sizler ağzınızda zerre yarı olsa 2 gün duramazsınız. Onun tümörü ağzına sığmıyor arkadaşlar. Bu çocuk koskocaman bir tümörle yaşamaya çalışıyor. Bir parçada tavuk tutup dilinin kenarından acı içinde bağıra bağıra yediği tavukları var. Her 2 günde bir de 600 TL tavuk bakiyemiz var. Allah aşkına zerre olsun destek olun. Görmezden gelmeyin.